Hey yo, herkese merhaba arkadaşlar, ne habersiniz? Maltepe'deyim bugün, Maltepe sahilde. Şöyle göstereyim. Spor İstanbul'un bir etkinliği var bu hafta sonu, çok güzel. Su sporları, kanosu, su topu, işte aquathlonu gibi birçok farklı alanda, farklı dalda su sporları etkinliği yapıyorlar bu hafta. Ben Maltepe'ye geldim. Aquathlon var bugün. Öğleden sonra da kano var. Gün boyunca da su topu, yarın da su topu etkinliği var. Aquathlon'da bugün 1 kilometre yüzme, 4200 metrede koşu var. Koşu buradan başlayacak. Yüzmede şu ilerideki alandan başlıyor. Şimdi alanı kuruyorlar. Güzel bir etkinlik olacağını düşünüyorum. Gelmişken buraya da işte arkadaşları, koşan, yüzen arkadaşları çekmek istedim. Öyle bir alanda bulunayım dedim. Kendim de sabahleyin zaten biraz önce bir 5 kilometre koştum. Birkaç video <laughs> araya sokuştururum kendimden de. Yani İstanbul'da böyle spor etkinlikleri oldukça gidip işte mümkün olduğunca çekmeye çalışıyorum. Geçen hafta kıtalar arası yüzme yarışına da zar zor bir şekilde girmiştim. Basın kartı alıp. Bu sefer de yine görevli kartım var. Spor İstanbul'dan rica ettim. Verdiler sağ olsunlar. Birazdan etkinlik başlayacak. Şurada kit dağıtım alanı var işte. Alanı düzeltiyorlar. Orayı da biraz çekerim. Etkinlik başlayınca yüzme alanını ve koşudan da başlangıçlar ve bitişler çekeceğim. Durum bu şekilde. Görüşürüz. Şöyle bir su topu alanımız var. Burada etkinlikler olacak. Şurası da yüzmenin başlayacağı ve biteceği yer. Yani sporcu gelecek, buradan yüzüp çıkacak. Şöyle ileriye devam edip şu ileriden de koşmaya başlayacak. Evet, burada böyle sepetler var. Üzerine numaralar yazıyor. Onlar sizin göğüs numaralarınız. Yüzmeden çıktığınız zaman buraya, yani burada olmuş oluyor şeyleriniz. Ayak koşu ile alakalı olan ayakkabınız, işte çorabınız vesaireniz. Buradan hemen giyip şuradan alandan başlayıp devam ediyorsunuz koşmaya. Böyle de bir bilgi. <laughs>
Ve işte Aquathlon başladı. Alkışlarınızla başladı. Heyecanla başladı. Haydi İstanbul'u görüyoruz diyebiliriz efendim.
Evet, birinciler geliyor. 13 dakika oldu. 14 dakika şu anda.
En azından şu anda ilk üçün kuvvetli adayları var.
14 dakikada birinci kilometre bitmiş oluyor yüzmede.
Ve onlar birazdan karaya çıkacak.
Şöyle gösteriyorum. Birazdan da koşu başlayacak.
1000 metre yüzmeyi tamamladıktan sonra 4200 metre. Gerçekten kulağa çok zor mu geliyor, kolay mı geliyor size bilmiyorum ama hiç kolay değil. 1000 metre yüzecekler hiç ara vermeden şimdi koşuya başlayacaklar.
Bravo!
İşte sporcular geliyor. Aquathlon'da sporcular birinci, ikinci sporcu çıktı diyebiliriz.
Bravo!
Hatta gerçekten de numaraları da 1 ve 2. Bizler de burada tabii son olarak onların giriş ve çıkış saatlerini belirliyoruz.
Bravo!
Üçüncü olarak Efe Erburan geldi.
Evet, genel birinci ve ikinci geliyor. Yaklaşık olarak 14 dakikada sudan çıktılar.
Taktı şapkasını ve koşmaya başladı.
Şimdi koşmaya başladılar. İlk tur devam ediyor. Bravo!
Bu arada pek tabii şu anda görevli hocalarımız dışında koşu.
Bravo!
İlk 10 karaya çıktı. Bakalım bundan sonraki
Kadınlar bir. Bravo! Bravo Serhan abi!
devam ediyor. Metin Özvarma geldi.
Bravo! Bravo! Çok iyisiniz. Bravo! Evet, buralar kalabalıklaşmaya başladı. 3 tur koşu var. İlk 1 ve 2 çıkan çocuk şu an son turlarına geliyorlar. Buradan bir tur daha geçip bitirecekler. Bayağı iyi gidiyorlar yani. Sudan da güzel çıktılar. Şu an bayağı kalabalıklaşmaya başladı. Bravo! Haydi. Çok iyi. Bravo! <laughs>
Oğlu Kürşat Güven geldi.
Öldüm ya. Bravo ekip. Serhan abi bravo. Haydi çok iyi. Kenardan gel.
Onları unutursan
Bravo!
Bravo, geçmiş olsun. Nuray. Geçmiş olsun. Evet, yarışı bitiren Serhan abi ve Berkan. Onlar da bitmiş gibi. Nasıl geçti Berkan? İyi misin?
İyiydi ya, iyiyim. Zorlamadım.
Biraz rahat koştun.
Düşük düşük nabız gittim, rahat koştum.
Serhan abi sen nasıldın? Sonradan çıktın ama biraz açıldın.
Evet. Yani koşuyla yüzmenin şeyini açığını kapatmaya çalıştım.
Evet evet.
Biraz koşuda toparladık, yoksa yüzme bizim işimiz değil yani.
Aynen. Gümüşten sen güzel koştun mu? Nasıl geçti senin?
Biz de yani Cheer'de önce fotoğraf, ondan sonra video ve son turda destek vererek yardımcı olduk <laughs> yarışmacılara.
Evet.
Ona göre ayarladım yani 3 tur.
Harika, geçmiş olsun. Bravo.
Video,
Menajerimize buradan çok teşekkür ediyoruz.
Menajer.
Çayı nerede? Finişte çay verecek.
Şimdi onu ayarlıyorum hemen.
Nasıl geçti yarışın? Güzel miydi?
Ya 2 senedir triatlonum hiçbir şey yapmadığım için yoruldum ya.
Memnun kaldın mı? <laughs>
Yüzme kısmı yani alışık olduğum şey de günde 5-6 saat sudayım.
Koşu biraz.
Koşu yordu ya. Yani hani böyle biraz daha iyi koşarım diyordum da hani tahminimden biraz yavaş koştum da yani yarın da yüzme yarışı var. Pazartesi de Çanakkale var.
Oo.
Onun için yani koşuda çok şey yapmadım ya zaten.
6. oldun ama herhalde.
Yok 5 oldum, şey var zaten. Hani <laughs> Efe'nin arkasından diyelim. Efe vardı zaten, gençler vardı bir de işte önümde. Kategori 1 olmuşum da.
Süper.
Ha, iyi, fena değil ya.
Tebrikler. Geçmiş olsun.
Evimize yakın yerde yarış. Güzeldi yani. Sağ ol.
Destekçimiz de var.
Evet.
Güzel.
Her zaman.
Evet, Nuray'ı bir hafta arayla yine sularda bulduk. <laughs> İyi misin? Nasıl geçti?
Sen çıkamıyorum. Geç oldu.
Aynen.
Nasıldı saat?
Ayda anlaşamadım.
Ayarlandın mı saat?
Ayarladım, süper. Çok kolay oldu. Teşekkürler.
Evet, saat ayarladım.
Oradan mı?
Güzel geçti mi?
Bravo, tebrik ederim.
Beklediğin gibi miydi yarış?
Tebrikler Duygu.
Çok eğlenceliydi. Biraz fazla heyecanlıydı.
Evet, tamam, teşekkür.
Yani yorucuydu ya. Öyle sadece koşmak veya sadece yüzmek gibi değil.
Ha?
Aynen.
Değişik bir şey de öğrenmiş oldum.
Değişik kafa. Muhtemelen. Geçmiş olsun.
Yüzmem Bravo.
Tebrikler.
Evet, yine başladığım yerdeyim.
65 yaş üstü kategoride birinci ve ikinci şu enerjiye, şu güce, şu aşka bakar mısınız?
Başladığım yerde bitirme gibi bir <laughs> alışkanlığım oldu. Ödül törenlerini de çektik. Geneldeki erkekler ve kadınlar ödüllerini çektim.
Onlara canı yürekten kocaman alkışlar geliyor gerçekten.
Bizim ekipten de Serhan abi var. O da kendi yaş kategorisinde 3.
Müthişsiniz, müthiş.
oldu. Güzel bir etkinlikti, keyifliydi. Bayağı değişik bir organizasyon oldu.
Harikulade.
Spor İstanbul'a teşekkür ederiz bu organizasyon için.
Vallahi bir dakika soracağım. Çok özür dilerim, inisiyatif kullanıyorum.
Bu arada ben bu bütün etkinliklere gidiyorum arkadaşlar.
Önce sizinle başlayayım efendim.
Sizler bunları görün.
Nedir efendim?
Seneye belki önümüzdeki sene katılmak isterseniz falan diye.
Bu sağlıklı yaşamın sırrı nedir? Bu başarının sırrı nedir?
YouTube'da paylaşacağım bu videoyu da.
Sporda çalışmak.
Kanala abone olunuz. Kanala neyse. Kanala abone olunuz lütfen. Bildirimleri dın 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 çanı da açabilirsiniz.
Harikulade. Sizin için yani şampiyonluk kolay bir şey değil. Yaşınız nedir bu arada, tam öğrenebilir miyiz acaba?
Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere. Bu arada yarın burada tekrar yüzme etkinliği var.
71 yaşında, bugün şu an şampiyonlukta.
Bugün öğleden sonra kano var. Yarın yüzme var.
Gerçekten bunu neye borçlusunuz?
Su topu etkinliği 2 gün boyunca devam edecek. Spor İstanbul'un güzel bir etkinliği olmuş bu. Yani su sporları etkinliği. Biz genelde koşuya alışkınız tabii. Durum bu şekilde.
Harikulade. İki şampiyona gönülden bir kez daha alkışlar.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Onlar